burada tesisimize günlük olarak efsantelik atıklar 500 ton kapasiteyle gelmekte bertarafı sağlanmakta. E, tesisimizde e, iki adet lot mevcut. E, i̇kinci lotumuz daha yeni aktif hale getirildi. Büyük uğraşlar sonucunda yapımı tamamlandı ve ilk atık kabulünü 28 Mart 2023 tarihinde gerçekleştirdik. Tesisimizden, bu iki lot e, kapasite tesisimizden yaklaşık olarak 2 megawatt e, elektrik üretimi sağlanmaktadır. E, burada e, lotlar içerisinde atıkların düzen depolanması sayesinde e, borulama yöntemiyle metan gazı eldesi yapılarak e, biyogaz elektrik üretim tesisi aktarımı yapılmakta ve buradan da mekanik enerji, elektrik enerjisinde çevrimi sağlanmaktadır ve elektrik üretimi sağlanmaktadır. E, Tesisimizde hem işletimsel hem de e, yönetimsel olarak e, çevre duyarlılığı ön planda olmaktadır. E, daire Başkanlığımızın ortak amaçlarından biri olan iklim değişikliğinin azaltılması politikasında da önemli bir göreve sahiptir. E, metan gazı biliyoruz ki e, karbondioksitten 28 kat daha fazla e, sera gazı etkisine sahip. Metan gazının geri dönüşümüyle yani elektrik enerjisine çevrimiyle de bu olumsuz etkiyi de ortadan kaldırmada büyük rol oynamaktadır tesisimiz. E, ikinci lotunun yapımıyla beraber, yeni aktif alımıyla beraber artık 8 yıl daha e, hiçbir sıkıntı çekmeden e, atık alımına, atık bertarafına devam edilecek anlamına gelmektedir bu.